Milyonlarca klima için acil toplatma kararı verildi. Yazın gelmesiyle klima kullanımı artarken Amerika'dan gelen bir haber birçok ev sahibini tedirgin etti. Ülkede faaliyet gösteren Midea, sağlık tehlikesi raporlarının ardından beş Haziran'da yaklaşık bir nokta yedi milyon U ve U Plus model pencere tipi klima ünitesini A B D pazarından geri çekti. Nedeni ise oldukça ciddi. Bu cihazlar küf oluşumuna sebep oluyor. Toplatma kararının arkasındaki temel neden cihazlarda görülen su tahliyesi problemi. Klimanın iç haznesinde biriken su zamanla cihazın içinde küf oluşumuna zemin hazırlıyor. Bu küfler fark edilmeden uzun süre ev ortamında yayılarak solunum yoluyla insan vücuduna giriyor. Küf kaynaklı sağlık şikayetleriyle hastaneye başvuranların sayısı ise artıyor. Küfler astım, bronşit, alerji, kronik öksürük gibi solunum yolu hastalıklarına sebep olabiliyor. Özellikle çocuklar, yaşlılar ve bağışıklık sistemi zayıf kişiler için ciddi risk taşıyor. Peki ne yapmalı? Filtre temizliği ihmal edilmemeli, su tahliyesine dikkat edilmeli, bakımı aksatılmamalı, koku geliyorsa ciddiye alınmalı çünkü bu küfün habercisi olabilir. Gloob'u takipte kalın.